Skibidi Tuvalet 79 Part 2 sonunda çıktı. Evet, bunu dediğim için çok mutluyum. <laughs> Aylardır, yıllardır, bayağı bir süredir bekliyorduk bölüm ve bu bölüm geldi ve en üzücü bölümlerden biriydi. İzlerken aşırı üzüldüm. Çok konuşulacak sahne var ve bir sahne var ki sadece bir salise gözüken bir karakter var. Ve bu <coughs> Bekleyin. Bu videoyu sakın ama sakın sardırmayın çünkü o kadar fazla teori ve manyak bir bölüm ki kafayı yiyeceksiniz. O yüzden bu bölümün gelmesine özel güzel bir 10.000 beğeni bekliyorum. Skibidi Toilet videolarına 10.000 beğeni atmıyorsunuz. Atın bence. Bu video özel gelmeli bence. O zaman abone olursanız, like atırsanız. Hadi gelin başlayalım. Evet, bölüm burada arkadaşlar, başlıyoruz. <laughs> Çok konuşulacak şey var. Manyak bir bölüm, manyak ötesi bölüm ve ilk başta burada durduruyorum kardeşim. Şimdi fark ettiyseniz bu karakterde, yani Watchman of the Doom'da bir değişim var. Süreyya Hanım'ın mükemmel değişimi. Evet, Watchman of the Doom'un modelin değiştiğini dafuqboom daha öncesinde açıklamıştı arkadaşlar. Gerçekten modelini değiştirmiş, şöyle ekstra şeyler eklemiş. Bayağı güçlendirmiş. Bayağı bir geliştirme var. Dikenler mikenler gelmiş. Bunlar daha öncesinde yoktu diye hatırlıyorum. Buna bayağı bir güncelleme gelmiş. Bu teori videosuna devam etmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Açıklama kısmında ve yorumlarda sabit bir link olacak arkadaşlar. Bu benim gerçek hayat, yani işte vloglu gerçek hayat, o tarz bir kanalım, anladınız mı arkadaşlar? O kanalım şu anda yeni kanal olduğu için çok abonesi yok arkadaşlar. O yüzden açıklamadan bir uğrayıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videodan sonra burayı bir 10.000 görelim. Neyse. Tabi sadece gerçek hayattan vloglar, videolar izleyecek adamlar abone olsun. Şimdi tamam, let's go. Let's go dedik, başladık abi. Burada modeller değişti. En son burada kalmış. Herkes saldırıyor. Speakerman uyarmaya çalışacak onları. Durun. Hayır. Hayır. Burada bu arada çok önemli detay var. Bir salise gözüken. Gitmek zorundasınız. Gitmeyin. İlerlemeyin. Abi kamera buna çok üzüldüm ve öleceğini de söylemiştim. Lütfen. Speakerman uyarıyor onları ama maalesef. Evet, o dev ekranlar geliyor. Abi çok kötü ya. Ciddi anlamda çok kötü. Şuna baksana. Burada evet, kameramız bir kesiliyor. Biz buradan Speakerman base'ine bağlanır dedik ama bak, ses error, audio error, audio restored. Yani ses bir düzeltiyorlar, normale dönüyor. Bak buradan aslında ne anlamalıyız biliyor musunuz? Bak ses kesildi, ses düzeltildi, ses düzeltildi. Burada sesi düzeltiyorlar çünkü bu kamerayı izliyorlar. Anladınız mı? Bu kamerayı izliyorlar. Bence öyle bir muhabbet var. Gerçekten hala Speakerman'ler olanları izliyor bence. Şu an yani uzaktan hala Speakerman'ler bu ekranı izliyor. O yüzden sesi düzeltiyorlar. Hani ses arıza veriyor. Sesi düzeltiyorlar. Yani sesi düzelttiler şu anda. Ses düzeltildi. Onlara televizyon izletmeyin. Evet, yeni karakter. Ya daha önce bunu gördük mü hatırlamıyorum ama Scarf TV Man, yani atkılı televizyon adam. Atkılı TV Man. Kendisi burada onları televizyon izletmeyin diyor. Çünkü evet, yani patronlarını biliyorlar. Görüş alanlarını kesin diye uyarıyor. Evet, burada kameralar kesilip kesilip geliyor. Muhtemelen kamera mı değiştiriyoruz bilmiyorum. Kendilerini öldürmeden önce kameralarını kesin diyor. Pardon, işte televizyona bakmaları engelleyin diyor. Bak burada kamera woman'ı engellemeye çalışıyoruz ama bir işe yaramıyor. Çok kötü ya. Bunun bayağı kötü burası. Bak burada bu kim bilmiyorum ama burada da birine bakın. Şurada bakabiliriz. Herhangi bir kameraman. Burada işte yani yüzlerini çekmeye çalışıyoruz. Televizyonu görmesinler diye, ışına maruz kalmasınlar diye.
Herkes burada ölüyor. Ya çok kötü bir sahne kameramanlar açısından. Bak burada yine birini durdurmaya çalışıyoruz. Burada evet kendini öldürüyor. Çok kötü ya. Televizyonlara tabii bir şey olmuyor ama. Evet bak burada evet kamera bu mu? Ya burası çok kötü arkadaşlar. Bakın bu sahnenin ilerleyen kısmında bir detay var. Yani görünce çok şaşıracaksınız, eminim hiçbiriniz fark etmedi. Çünkü bir saliselik, hatta bak bir frame'lik, bir karelik bir sahne var. Bunu da göstereceğim. Video sakın sardırmayın arkadaşlar. Like'ını atın şu an. Like'ını at şu anda. Benim hatam. Her zaman benim hatamdı. İşte bu normalde kameramanlar veya kamerawomanlar böyle hani sesleriyle konuşamıyorlar veya konuşuyorlarsa biraz robotik geliyor. Burada bildiğin insan sesiyle konuşuyor bak. Benim hatam. Her zaman benim hatamdı. Burada şey haliyle konuşuyor. Cathy haliyle konuşuyor ve evet bir ara kamera woman'a simplik yaptık. Kamera woman sevgilim mevgilim dedim ama maalesef üzücü bir veda oldu. Gerçekten çok üzücü veda oldu. Onu çok seviyorduk. Yani aşırı seviyorduk ama bu sefer de Speaker Woman'a bakmak. <laughs> Hemen ne oldu da bu adam değişti. Neyse tamam, şaka yapıyorum. Ya çok kötü bir sahne. Çok üzücü bir sahne. Çok üzüldüm bu sahnede. Hatta tepkimi görseniz kafayı yersiniz. Yayın kısmından yayını izleyip bakabilirsiniz. Buradaki detay şimdi geliyor. Bakın tam burada patlatacağı an. Bak izleyin bir normal bir şey fark edecek misiniz? Normal bir izleyin. Hiçbir şey fark etmediniz değil mi? Ama işte bu noktada önemli bir şey var. Bakın tam patladığı kısma geliyoruz. Bak frame frame yani kare kare ilerletiyorum. Bak kare kare ilerletiyoruz. Bak tam patladığı kısma getirmem lazım. Bakın geri geliyorum, geri geliyorum ve boom. Evet bakın boom. Görüyor musunuz? Bu kim? Bu kim abi? Bu dafuqboom mu? Gizli ajan mı? Sim kameraman mı? Ne bileyim işte plunger kameraman mı? Kim bu abi? Bu kim? Bu kim? Biri bana açıklasın. Arkadaşlar bunun kim olduğunu size açıklayacağım. Hatta teorimiz de doğru çıkıyor yine. Bakın bu aslında Computerman. Evet, Computerman'leri ilk kez burada görüyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki yuukrp nereden çıkardın kardeşim? Ne alaka? Şimdi bakın fark ettiğiniz. Bu arada bak sadece bir frame. Saliseye geçen sadece bir kare eklemiş. Bakın burada bir gözüküyor hemen gidiyor. Gözüküyor hemen gidiyor. Ne bir yeşil ışık çıkıyor ne bir şey çıkıyor. Sandalyede gözükmüyor. Ama şuna bakarsanız bak. Bu öncelikle bir kameraman kıyafeti değil. Bu bir televizyon adam. Yani TV man kıyafeti. Tamam mı? T-Man'lerden biri diyeceksiniz. Ama neden bir T-Man bir anda böyle ışınlanıp kaybolsun ki bir anda? T-Man'ler böyle görünmezlik özellikleriyle veya saydamlık özellik. Çünkü saydam fark ettiyseniz. Öyle bir özellikleri yok. Bir anda neden ışınlanıp gelsinler gözüksünler ki? Bu zaten T-Man kıyafeti, tamam mı? Burada bir şey var muhtemelen, kemer var ve şuraya doğru çıkarsanız arkadaşlar bakın. Fareyi takip edin. Boom, boom, boom ve boom. Burada bir kare var ve bu Computerman. Hatta bunu Photoshop'ta daha detaylı göstereyim. Daha detaylı çizeyim. Bakın Photoshop'u açtık arkadaşlar. Fotoğraf burada. Şimdi hatları çizeceğim sizin için ve siz de fark edeceksiniz mevzuyu. Bakın zaten şurası vücudu. Bunu biliyorsunuz. Burada, tamam mı? Gördüğüm şeyler şunlar. Şurada bak. Şöylesine bir kare var. Bak onu net bir şekilde görürsünüz. Böylesine bir kare var. Bunun dış hattı var. Bakın dış hattı var. Şuradan devam ediyor. Ve böyle bir şey. Böyle bir şey arkadaşlar. Net bir şeyle gözüküyor. Bakın kaldıracağım, daha net anlarsınız. Burada kesinlikle bir kare var. Ya bunu daha uzaktan bakınca daha net anlaşılıyor. Gözünüzü falan kısın anlaşılıyor zaten. Bakın fotoğrafın ayarlarıyla oynadım. Şuradan net görürsünüz. Şuradaki zaten çizgi belli ediyor arkadaşlar. Bu bir televizyon kafası. Ama hani bunun ne alaka, neden bir TV man baksın ki burada, değil mi? Bu yüzden bu arkadaşlar bildiğiniz bir computerman. Bir bilgisayar adam. İlk kez computermanleri burada görüyoruz abi. Karşınızda computermanler. Şurayı bir tık yanlış çizmiş olabilir ama şurası net şöyle gözüküyor yani. O kafa kısmı gözüküyor. Şuradaki kareyi anlayabiliyorsunuz. Computerman ve ilk kez onlarla karşılıyoruz. Zaten computermanler şimdiye kadardı işte saydam, görünmez bu şekil geliyorlardı. Burada da zaten saydam ve bir anda gözüküp geliyor yani. Önemli bir detay ileri bölümler açısından Computerman'de resmi şekilde doğrulanmış oldu. Tabii ki yani çok net diyemem. Farklı bir olay da dönebilir ama Computerman olduğu belli. Şimdi Computerman olarak kabul edelim. Belki sonradan ne oldu ortaya çıkar, bilmiyoruz. Çünkü daha bunun full episode kısmı var yani. Şimdi devam ediyoruz burada. Evet maalesef Kamera Woman'a üzücü bir veda ediyoruz. Yani TV Woman neredesin ya? Gel kurtar işte ya. Ve hani cesedini kurtaramıyoruz da, alıp yanımıza götüremiyoruz da. Kamera Woman'a ya Plunger'a ait olan hiçbir şey kalmadı artık. Yani Plunger tamamen gitti, bitti, çöp oldu abi. Yani çok üzücü sahne. Burada bizim kameramanlar yardım ediyor. İşte Strider'lar falan. Televizyonları patlatıyorlar abi. Şey en çok yardım eden tayfa bu G-Man'in ekibi. Onunla alakalı bir teorim vardı mesela, o da tutmuş. Bakın burada Berserk tuvalettir, carttır, curttur, mafya tuvalet hepsi saldırıyor. Bak burada onu durdurmaya devam edin. Şeyi çıkaracağım diyor. Şu çekirdek bozucu çıkaracağım. Demek ki böyle kolay çıkan bir şey ve çıkınca G-Man normale dönecek o zaman. Şunu çıkaracağım diyor. Bak burada Duchess, psikopat Duchess. Hayır yapamaz. Bana bak diyor ama orada mafya tuvalete de bu şey de vuruyor Berserk'e. Herkesin içinden geçiyor. Ya çok güçlü ya. Şuna bak. Ne yap? Nasıl yeneceksin ki şunu abi? Şunu nasıl yeneceksin? Şuna bak nasıl saldırıyorlar. Her yeri patlatıyorlar. Her yeri patlatıyor. Bak bunlar hala çıkarmaya devam ediyor. Aslında yo, çıkaramıyor, çıkaramıyor. Yaklaşıyor ama çıkaramıyor. Hadi ama. Bizi öldürün. İşte bak G-Man'lerin ekibinin, G-Man'in ekibinin böyle bir şeyi var. Adamların işini yapmaya çalışıyor ve yapamazsa öldürün lan bizi, sıkıntı yok diyorlar. Yani kaybedecek bir şeyleri yok. Burada çok büyük hasar aldıklarını görüyorsunuz. Bunlar daha önceden bu kadar yüksek hasar almadı. Ve Mafya Tuvalet diyor ki hiçbiriniz patronumuzun gazabından kaçamayacaksınız diyor. G-Man var ya şu an hani tek umut G-Man abi. Tek umut G-Man ve Titan Speakerman. Manyak bir şey ya. Hiçbiriniz patronumuzun gazabından kaçamayacaksınız diyor. Bu çok önemli bir kısım. Bak devamı gelecek çünkü. Hiçbir şeyden çekinmeyecek. Bak en önemli kısım burası. Senden bile çekinmeyecek. Altyazı burada yanlış çevirmiş ama burada diyor ki patronumuz hiçbir şeyden çekinmeyecek ama senden bile çekinmeyecek kızım diyor burada. Bak nasıl sinirli, şuna bak. Bizim olanı geri alacağız. Burada neyden bahsediyor acaba? Astro teknolojilerinden bahsediyor olabilir belki. T-Man'den bahsetmiyor ama Astro teknolojilerinden bahsediyor muhtemelen. Bak burada bizim olanı geri alacağız diyor, sinirleniyor. Göreceğiz.
Abi aklı mı çelinmiş acaba Duchess'ın? Neden hani babasını biliyor? Bak diyor, hiçbirimiz patronumuzun gazabından kaçamayacaksınız. Hiçbir şeyden çekinmeyecek. Senden bile çekinmeyecek kızım. Bizim olanı geri alacağız. Muhtemelen Astro silahları, Astro teknolojisinden bahsediyor. Bilmiyorum ama Duchess bilmiyorsun ama adamların gizli silahı sensin, haberin olsun. Seni ele geçir. Ya var ya burada evet bizim bir teorimiz doğru çıkıyor arkadaşlar. Ben bir videomda Skibidi Toilet'te biri ölecek, 79 Parti'de biri ölecek diye hatırlayanlar vardı zaten. Michael Jackson tuvaletin öleceğini söylemiştim öncesinde. Evet, burada kendini feda ediyor. Kendi feda edeceğini söylemiştim. Teorimiz yine doğru çıktı. Ve burada kendini feda ediyor arkadaşlar. Ama çok iyi bir yerde feda ediyor. Çünkü biz patlayacağız yani gelmezse. Ve tam zamanında kendini önüne atıyor ışının. Abi çok üzücü bölüm ya. Aşırı üzücü bölüm. Bak burada Michael diye bağırıyor Berserk. Abi bu ses de bu arada arkadaşlar şuradan alıntı. Hiçbir detaya atlamıyoruz kardeşim. Bakın bu sesten geliyor.
Michael! Don't leave me here!
Michael!
Michael! Michael!
FNAF'a da yine bir FNAF'a hep gönderme oluyor. Evet, burada küfür ediyor. Hepinizi öldüreceğim diyor ve gidiyor. Size bir şey diyeyim mi? G-Man var ya, ileri bölümlerde şöyle bir şey söyleyeyim. G-Man'in kafayı yediği, böyle herkesin içinden geçtiği sahneler göreceğiz eminim ya. Çünkü orada diyor ki hiçbir şeyden çekinmeyecek. Senden bile çekinmeyecek. Ha, G-Man'in Rage modunu biliyorsunuz. Titan Speakerman'in de gelişmiş Rage modunu düşünsenize. Evet, burada kaçıyoruz ve üzücü an. Yani kamera woman'ı bırakıyoruz cesedine. Çok kötü ya. Abi kaç abi kaç abi kaç kaç kaç. Evet, burada tüm mekanı görüyoruz. Herkes ama bu iyi. Bu sahneyi görmemiz iyi. Kral burada yine abi. Koltuk yine izliyor etraftan bizi, sandalye. Buradaki iyi şey şu, her yeri ışınlamışlar. Yani üst tarafı ışınlamışlar, o anlamda güzel. Yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü burada bir sürü şey vardı. Kaçtılar. Abi şey yani Plunger'ın heykeli bir gidiyor ya buradan. Evet, T-Man buraya da geliyor. Ulan T-Man. Lan bari Plunger'ı hatırla bari. Vurma şu adama bari ya. Onu da patlatıyor. Peki burada hani fark edemez bir şey var mı acaba? Hani tam ışın gelirken bir şeyler çıkıyor mesela, o önemli. Yo, bildiğin içinden geçiyor abi. Çok üzücü ama içinden geçiyor yani tam anlamıyla. Buradan kaçıyoruz. Bak kameraman base'in içini görüyoruz. Ben bunu incelemiştim arkadaşlar. Kameraman base'inin normal modelinin içini incelemiştim. O yani Skibidi Toilet'te şimdiye kadar görülmeyen kısımlarda gösterilmiş o modelde bayağı, yani haritada bayağı yer vardı. Burada kaçıyoruz ama önümüz kısılıyor. Önümüze geliyor tuvalet. Tam burada işte bu. Abi şu dedektif kameraman var ya, kral kral. Bu adamın bu arada elindeki bu çanta çok önemli. Aşırı önemli. Hani ciddi anlamda çok önemli. Full episode'da bunu göreceğiz. Full episode'da bunu göreceğiz. Hemen buradan kaçıyoruz abi. Bu kaçma sahnesi çok iyi yapmışlar bu arada. Bir arkadaşımızın yorumu var. Bir yorumda şu yazıyor. Bu bölümde POV Speakerman ile dedektif kameramanın kaçışı Half-Life'de Niniland'ın yok edilmesinden sonra Combine'ın dünyayı ele geçirişini ve insanların Combine'dan kaçmaya çalışmasına benzemiyor muydu? Şimdi şöyle arkadaşlar, bu aradım bulamadım nasıl bir şey olduğunu da. Skibidi Toilet zaten hani Half-Life'den esinlenildi. Yani o gizli ajan bile mesela G-Man aslında. Half-Life'ın G-Man'i. Ve Combine'larda Astro'lar falan olabilir. Bu yüzden yani Half-Life'ın hikayesini bilmek lazım. Ve Half-Life hikayesi Skibidi Toilet hikayesine bayağı bir katkıda bulunabilir. Yani bu video eğer ki 10.000 like gelirse veya çok fazla isterseniz arkadaşlar Half-Life'ın tüm hikayesini çekebilirim kanalımda. Buna bakabiliriz. Çünkü Skibidi Toilet açısından da önemli olabilir bu. Bu kaçış sahnesinde her yerden kaçıyoruz abi.
Kayıyoruz Subway Surf gibi. Koş abi koş abi koş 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 koş. Depar atıyoruz şöyle koş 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 koş. Bak burada önemli şeyler var mı işte. Burası önemli aga. Buraya dafuq bir şeyler gizlemiş olabilir. Aha. Ha yani sektörün içi gözüküyor. Şurada önemli bir şey var. Bunlar ne mesela? Yani rastgele bir model de olabilir bunlar. Rastgele model de bir şey anlaşılmıyor zaten bundan. Rastgele model de olabilir. Pek bir şey anlaşılmıyor bunlardan. Bak buraya bakılırken bir şey görünebilir mi? Canını kurtarmak için kaç. Bunların da hiçbir şeyden haberi yok sanki. Burada bir şeye bakıyorlar. Bir geçit mi acaba? Ne acaba burası? Baya boşluğa bakıyorlar. Detaylı inceliyorum buraları bir şey var mı diye bir bilgisayarla karşılaştım. Burası mesela şeyde vardı arkadaşlar. O normal bu haritada vardı. Haritayı incelediğimizde Garry's Mod'un haritasında vardı. Buraya bile basıyorlar abi. Basıyorlar, içinden geçiyor işte, kameraman ırkının sonu. <laughs> Çok kötü ya. Koşun abi, koşun abi. Run run run. Adam kafası arkası dönükken koşuyor. Burada detaylar, benim kaçırdığım detaylar varsa yazabilirsiniz bu arada. Şurada bir şey gözüküyor mu diye bakıyorum ama. Kaç abi, kaç abi, kaç kaç kaç. Bak Large T-Man diyor koşun diyor False Safari, koşun. Yine yetişiyoruz bak, gayet zamanda geliyoruz. Bak herkes burada. Hatta burada bir large kameraman kendini feda ediyor bizim için. O da çok kötü bir sahne. Hunter gelmiş buraya. Şuna baksanıza, Hunter bile buraya gelmiş. Oğlum bu Hunter Speakerman'lerin orada değil miydi? Çok saçma ya. Hunter oradan buraya nasıl geldi abi? Speakerman'lerin oradaydı bu. Yukarıya atılan o ışınlar, yani bak şu. Şunlar tüm astroları buraya çekmiş olabilir. Yani dikkat dağıtmak için. Bilmiyorum ama hiç alakası da olmayabilir. Hunter buraya bir bölümde nasıl geldi abi? Burada kameraman kendi feda ediyor. Işınlanmaya başlıyoruz ama mevzu burada şöyle sıkıntı. Neden abi ışınlanamıyoruz? Şu an ışınlanma sürecindeyiz ama ışınlanamıyoruz bak. Bugünlerde hiçbir şey planlandığı gibi gitmiyor. Aa, hasar almış T-Man. En azından şimdilik güvende sayılırız. İlk kez bir T-Man hasar alıyor bu arada ama hiç T-Man ölmedi. Hala o devam ediyor. Aha işte bak burada sıkıntı şu. Neden ışınlanamıyoruz? Yani etrafı ışınlamak bu kadar uzun sürüyor mu? Ve hani neden ışınlanamıyoruz abi? Herkes toplamışız. Işınlan abi işte. Ya da bir büyü mü tutuyor yine bizi? UFO tuvalet de burada değil mesela. Ya da geç mi kalıyoruz? İşte bak bu yıldırım sesleri gelince bir bakıyoruz ki ışınlanmamız bir işe yaramıyor, ışınlanamıyoruz. Arkadaşlar bu arada bir şey fark ettim. Ben çeviri biraz yanlış çeviriyordu. Avustralya çevirisi var. Bunu dafuqboom eklemiş ve çeviri farklı. Bakın bak burada geldiğinde diyor ki Watchman of the Doom işte havalı bir şeyle içeri girer falan filan diye artı 10 milyon aura. Ama normal çeviriye İngilizce döndüğümüzde işte normali geliyor. No place left, yani kaçacak hiçbir yer kalmadı. Diyor ki abi şeyden adı ne? Kıyametten kaçacak yeriniz kalmadı. Ve burada silahını çekmiş bak bu da. Abi çok epik bir sahne ya. Hepsi üstümüze koşuyor. Bak burada dedektif kameramanın bu çantası çok önemli. Ve size bir şey söyleyeyim. Full episode'un içinde hani şu kısımlarda bir yere eklenecek şekilde dedektif kameramanın şu çantayı topladığı ve işte eski, bak ne olacak biliyor musunuz hatta? Şimdi bu 6 dakikalık bölüm ya, full episode geldiğinde bölümün sonuna bir sahne gelecek ve şu kısımlara bir sahne gelecek, tamam mı? Fareyle göstermeleri bir sahne gelecek. Bu sahnede de dedektif kameramanı göreceğiz. Dedektif kameraman sorguyu tamamlamış. Çünkü bakın hatırlarsınız Lucky kameraman da vardı. Ona ne oldu? Lucky kameramanı öldürdüler mi? Bir yere koydular mı? Işınladılar mı? O da yanımızda mı? Lucky kameramanla Röportaj yapıyorlar diye, röportaj değil de sorguya çekiyorlardı. Onun devamını göreceğiz şu kısımlarda bir yerde. Görüntülere baktığımızda Skibidi Toilet 67. bölüm mü? Yok. Skibidi Toilet'te G-Man'le Astro'ların konuştuğu ve kavga ettiği bir bölüm vardı. Anlaşmanın bozulduğu. Oradaki konuşmayı göreceğiz Skibidi Translator'la birlikte. Onu göreceğiz, onu göreceğiz. Ondan sonra işte Lucky Cameraman olacak, sonra bakacağız. Dedektif kameraman çantayı toplayacak, tüm kanıtları alacak eline ve kaçmaya başlayacak. Oradan da normal bölüme bağlanacak. Sonra bu kısma bir sahne gelecek bence. O da muhtemelen kamera gidecek ve Speakerman ekibini göreceğiz. Titan Speakerman'i göreceğiz belki de, bilmiyorum. Speakerman base'ini göreceğiz buradan kamera uzaklaşıp bence. Ama part 3 gelmeyecek. Full episode gelecek. Full episode'dan sonra da 80. bölüm gelecek. Ne yıllarca bekleyeceğiz kısacası arkadaşlar. Üzücü birazcık bu. Keşke ayda bir gelse veya keşke her hafta bir bölüm. Şimdi burada şu detayı fark ettim bakın. Abi çeviri, Avustralya çevirisi dafuq tarafına eklenmiş. Ve konuşmalar farklı bak. Acaba bölümün farklı yerlerindeki şifreler olabilir mi? Bak bak bak. Sanki bu hani brain rot dili gibi eklenmiş gibi. İşte Vay şu havalı bir şeyle duruyor. Artı 1 milyon. Bak kameraman squad saldırıyor yine artı 50 bin aura. Bu ne abi? Troll için mi eklenmiş bir detay mı var? <laughs> Bak diyor kamera woman kendi Plungerman sanıyor. Watch of Doom havalı duruyor falan diyor işte. Kameramanlar kırmızı ekrana maruz kalıyor. Eksi 125 bin aura. Scarf Team kameramanları kurtarmaya çalışıyor 50 bin aura. Abi bunlar ne? Bir detay olacak mı acaba? Large kameraman ölüyor. Eksi 100 bin aura. İşte large kameraman kendine güvenmiyor mu ne öyle bir şey? Bak burada ekleyebilir belki. Patladığında ekleyebilir. Olabilir belki. Bakıyoruz. Evet. Camera Woman. Camera Woman tüm ekibi kurdu ve kendini yok etti tarzı bir şey mi? Türkçe çevirdim Avustralya çevirisini arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani ben bu şey gibi hani skibidi dili gibi ne bileyim. Öyle bir gizli mesaj olur diye düşün de bildiğin adam hani brain rot dili gibi dal geçmiş. İşte aura eksi 10 bin artı 10 bin. Farklı bir farklılık olmuş. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Normalde buradaki açıklama farklıydı. Burada normalde arkadaşlar şey yazıyordu. Kameraman base'i saldırıya uğruyor yazıyordu. Şimdi çevirelim. Bu sefer hiçbir şey seni kurtaramaz ama hepsi boşuna mı? Böyle bir yazı değiştirmiş burayı. Ya evet hiçbir şey bu şu an seni kurtaramaz ama hepsi boşuna mıydı? Gerçekten her şey boşuna gibi. Titan kameraman ortada yok. G-Man ortada yok. Hani G-Man ortada var da ne oldu belli değil. G-Man çok sinirli bir şeyle geri dönecek. Titan Speakerman de intikam için geri dönecek. Hani ne olacak gerçekten çok karışık bölüm. Hani ne olacağını gerçekten bilmiyorum bu noktada. 80. bölümle alakalı teori videosu yapacağım. Ya aslında bu 79 Part 2'nin teori videosu, 80 ile alakalı bir tahmin videosu yapmayı düşünüyorum. Hani neler olabilir açısından yaptığım teorileri o zaman şey yapacağım işte. Bilmiyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. 80. bölümü. Hatta 80. bölüm değil. 80. bölüm de yaparız ama öncesinde 79 full epizodu kendim yapacağım. Biliyorsunuz animasyonu yapmıştım 79 Part 2'nin. Pek benzemedi ama kendi tarzımda yapmıştım. 79 Part 2 eklenecek full epizod sahnelerini yapacağım. Ondan sonra da 80. bölümü kendim yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun, onu da yayınlarını videonu yaparız ama bundan öncesinde arkadaşlar bu benim IRL kanalıma, yani gerçek hayat kanalıma böyle kaliteli videolar yapacağım.
Nadiren video atıp kaliteli video atacağım. Bu kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Herkes bir abone olsun. Bu videodan sonra ben attıktan sonra bir süre sonra bakmayacağım, tamam mı? Uyuyacağım, ondan sonra uyandığımda bakacağım. 10.000 abone yapalım şuraya. 10.000'den fazla yapalım. Size güveniyorum yani. Bu video kaç bin kişi izliyorsa herkes abansın. Her neyse. Üzücü bir bölümdü. Çok üzücü bölümdü. Devamı eminim gelecek. Bundan neler olacak neler bitecek bilmiyorum ama bir şeyler öğreniriz ilerleyen zamanlarda. Bölüm hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Ayrıca abone olmayı like tutmayın. Şu an şurada gördüğünüz kısımda size bahsettiğim kanalım var. Yani gerçek hayat kanalımı izlemek isteyenler tabii o tarz içerikleri takip edenler lütfen abone olsun. O var, gidin abone olun. Buradan da yayını, videoyu, bir şeyleri izleyebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.